Bunlar alınmış.
Samsun'da kilogramı iki bin T L'den işlem gören ve nesli tehlike altına olan salep orkideleri kimliği belirsiz kişiler tarafından toplandı. Nesli tükenmekte olduğu gerekçesiyle yabani orkidelerin doğadan toplanmasına izin verilmiyor. Koruma altındaki salep orkidelerinin doğadan toplanmasının yüz dokuz bin T L idari para cezası yaptırımı var.
Fındık bahçemizde doğal olarak yetişen Anadolu orkideleri e, kimliği belirsiz kişiler tarafından e, dün veya önceki gün sabahleyin sökülerek e, yumruları alınmıştır. Fakat e, çoğu değil, bir kısmı, özellikle de daha iri olanları seçmişler. E, biz yıllardır bu bahçede ilaç kullanmıyoruz. Gübre de kullanmıyoruz çünkü doğal gübre kullanıyoruz, hayvan gübresi. E, çünkü bu bitkilere zarar vereceğini düşündüğümüz için e, kullanmıyoruz ve yıllardır da koruyoruz bahçeyi ve bu e, Anadolu orkidelerini. Şeyle ilgili de gerekli işlemleri başlattık. İşte e, gerekli yerlere şikayetlerde bulunduk.